Evet, artık giydiğimiz kıyafetlerde içerisindeki çipler sayesinde akıllanıyor. Girişimcimiz de bu kıyafetleri üretmeyi, öğretmeyi kendine vizyon edinmiş. Hep beraber bu sıra dışı projeyi dinleyelim ve izleyelim. İkram Halıcı, Erciyes Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisi. Nuri Akın, Elektrik Elektronik Mühendisliğinde eğitimine devam ediyor. Elektronik tekstil pazarının yaygın olmadığını fark etmeleriyle Giyilebilir Türkiye projesine eğilmeye karar veriyorlar. Elektronik kitlere ulaşım zorluğu yaşayan girişimcilerimiz bu alanda bugüne kadar çalışmaların olmamasını kendilerine avantaja çevirebileceğini düşünüyorlar. Onlara bizler de iyi şanslar diliyoruz. Şimdi İkram ve Nuriye akıllı tekstil konusunda takıklar üretmek istiyorlar. Sadece üretmekle de kalmayıp öğretmek istiyorlar. İşte teknolojinin geldiği son nokta. Onlar kendileri detaylandıracaklar ama bu görmüş olduğunuz yol haritalarıyla ışıklandırılmış şekilde size dikiş öğretiyorlar. Evet, yanlış duymadınız, dikiş. Ve aynı zamanda akıllı kıyafetlerle eğlenceli kıyafetleri birleştirip ortaya elektronik tekstili çıkartacaklar. Söz kendilerine.
Merhabalar, ben İkram. Erciyes Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Erciyes Teknopark'ta Sera Kuluçka Merkezi'nde bulunan Giyilebilir Türkiye adlı startup'ın da koordinatörlüğünü yapıyorum. Bugün buraya ekip arkadaşım Nuriye ile birlikte geldik.
Merhaba, ben Nuriye. Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Giyilebilir Türkiye'nin teknik sorumlusuyum.
Peki ne bu elektronik tekstil? Teknoloji ve tekstilin birleşimiyle doğan ve bizim artık kıyafetlerimize teknolojiyi dikip teknolojiyle bedenimizi buluşturabildiğimiz form olarak tanımlayabiliriz.
Ne işe yarayacak? Modanın dışında bize ne işe yarayacak? Mesela burada bir zıbın görüyoruz. Bu zıbında bazı elektronik veriler var. Çocuğun kaç kere sağdan sola yattığını, kaç kere öksürdüğünü, ağladığını hepsini bize veriyor mu?
Uyku saati ve benzeri gibi solunum verileri.
Evet. Mesela ben anneyim, bebeğim uyuyor. Bebeğim uykuda kaç kere dönmüş, ateşi çıkmış mı, düşmüş mü, kaç kere solunum yapmış, onların hepsini telefonumdan takip edebiliyorum.
Ben kısaca Giyilebilir Türkiye'nin amacından bahsetmek istiyorum. Biz Giyilebilir Türkiye olarak neyi hedefliyoruz? Öncelikli olarak eğitimler verip bu eğitimlerde gerekli materyalleri sağlayıp daha sonra eğitimlerden çıkacak olan projeleri giyilebilirtürkiye.com platformu aracılığıyla satarak bu alanda, yani elektronik tekstil alanında Türkiye'de yeni bir pazarın oluşmasını hedefliyoruz.
Ama biz hala jüri üyelerimize tam olarak ne sattığımızı
Ben de anlamadım.
Projenin somut ne olduğunu henüz
Yani çok güzel. Ne satıyorsunuz?
Şimdi biz öncelikle şöyle bahsetmek istiyorum.
anlamadık.
İki ana kolon üzerine oturtuyoruz Giyilebilir Türkiye projesini. Bu kolonlardan ilki ticari alım satımın gerçekleştiği kolon. İkinci kolon ise kadın girişim ve kadın istihdamı üzerine durduğumuz kolon. İlk kolonda biz ne yapıyoruz? İşte bu eğitimleri verip dokümanların satışını, eğitim satışını ve daha sonra çıkan projelerin satışını gerçekleştiriyoruz.
Hayır bakın onlara girmeyin. Onlar sonraki konular. Sizin yaptığınız ürün nedir? Ürünü bize anlatın.
Ürün.
Pazarlama sonra iş.
Niye dikiyoruz o?
Niye dikiyoruz yani bunları?
Işık mı veriyor, bilgi mi veriyor?
Ya eteğe
Söyledik mi?
Ya mesela bu moda amaçlı yapılan, moda sektöründe
mesela niye dikiyoruz onu biz?
Onda ışık yanıyor mu?
kullanılacak.
Etek sallandığında ışıklar yanıp yanıp sönecek.
Ama gücü nereden alıyor?
Gücü de pille.
Yani etekte bir yerde bir pil olacak.
Lityum iyon pille.
Evet.
Evet.
Ne anlıyor?
Yani böyle sallandığı zaman ışıklar çıkacak.
Tamam.
Yok ne olacak?
Hani ayakkabılarının altında var ya
Sallanıp ne olacak yani?
Evet, evet.
ışıklar basınca çıkıyor. Onun gibi. Yani gelişmeye açık bir proje satışı.
Evet.
Sadece ben bebekle ilgili olan kısımda takıldım.
Evet.
Ben asla bebeğime öyle bir şey takmam. Şu an yeni doğmuş bir torunum var. Onu televizyondan bile biz uzak tutarken böyle bir şeyi asla onun kıyafetine takmam ki onun hareketlerini gözlemleyen zaten odasında bir görüntü alabileceğimiz bir şey var.
Peki bir
Yani onun için çok bana
Şimdi şey diyelim, varsayalım ki taktık yani elbiseye taktık.
uymadı, bilmiyorum.
Hı?
Bize ne hizmet verecek? Yani o hizmeti biz algılayamadık. Siz hep şeyi anlattınız, başka başka şeyler anlattınız ama bu kıyafete o aparatları taktığınız zaman biz ne hizmet alacağız?
Ya mesela burada bebeğin üzerindeki zıbınla uyguladığımızda işte ateş, solunum, işte uyku saati gibi verileri annenin telefonuna yönlendiriyoruz.
Bir sistemle mi atıyor bunu? Yani bir yazılım
Bulut
Evet, bulut
mı var?
sistemine aktarıyoruz.
sistem.
Bulut sisteminden de telefonundan ya da diğer akıllı cihazlardan takip edebiliyor. Aynı zamanda doktor da takip edebiliyor. Hem de bebeğiyle ilgili bir veri toplamış oluyor.
O cihazlar ithal mi? Biz mi yapıyoruz?
Evet.
Yani o yurt dışından mı?
Ya Türkiye'de onu kimse giymez ki.
Evet.
Siz giyer misiniz?
Yurt dışından geliyor onlar.
Yani ışıklı bir eteği kim giyer?
Mesela örnek veriyorum, yani kostümlü bir tiyatro gösterilerinde ve benzeri şeylerde kostüm olarak kullanılabilir.
Evet.
Ya ben biraz ikram sizlere yardım edeyim ya.
Ha, öyle olabilir.
Yani ben bu projeyi şu bakımdan hoşuma gitti ve biraz jüriye de anlatmak babında. Sizler elektronik kitleri paketleyip kadınlara hem satışını yapıyorsunuz.
Üretim yapıyor.
Evet.
Evde onlar bir hobi olarak kıyafetlere dikiyor. Birinde ışık yanıyor, birinde akıllı sensör, bu geleceğin giyilebilir teknolojileri üzerine. Siz hem bir sosyal girişimcilik hem de bir ticari bacağı olan bir girişim yaptınız.
Evet, yani özellikle hani kadınların da ilgi duyduğu bir alan olduğu için dikiş ve bu tarz şeyler.
Doğru mu? Yani düz bir tişört alıyor, onu kendi dikiyor ve...
Aynen, yani hani bunun üzerinden kendisi de katma değer alabilecek ve yani kadın girişim ve kadın istihdamı bizim için bu noktada önemli. Ki Türkiye'de olmayan da bir alan.
son olarak Serdar Bey de bir şeyler söyleyerek toparlasın. Çünkü vaktimiz daralıyor. Sonra jüri üyelerimiz karar anını verecek.
Benim anladığım orada bir asıl bunu üreten bir yurt dışından firma var bu cihazları. Biz onlardan alıyoruz. Burada onların üzerine bir şey inşa ediyoruz.
Yani güzel tarafı var fikrin ama çok etkilendim mi derseniz çok etkilenmedim.
Peki o zaman sonucu merakla bekliyoruz. Jüri üyelerimiz artık karar verecekler. Buyursunlar. Heyecanla bekliyor genç kızlarımız. Kim açıklama yapacak? Ziya Bey siz mi?
Ben olumlu buldum ama çok bence geliştirilmesi gereken taraflar var. Arkadaşlarımızda da biraz gördüğünüz baskıyla ikna ettik gibi geliyor bana.
Yok, henüz ben ikna olmuş değil.
Ama bence kesinlikle geliştirilmesi lazım. İyi yolda gidiyorlar.
Tamam mı? Devam mı?
Bence devam.
Devam. Bir üst tura atladılar, yarı finale kaldılar diyebilir miyiz?
Devam. Evet. Evet.
Bebek kıyafetinden vazgeçsinler.
Dipnotuyla birlikte tebrik ediyoruz o zaman arkadaşlarımızı. Lütfen arkadaşlar fikrinizi daha çok geliştirin, daha çok çalışın. Bir sonraki turda görüşmek üzere. Alkışlarla uğurluyoruz sizleri.
Elimizden geleni yapacağız.